Söküyorum.
Neden?
Sökmüşler arabayı. Şurada bir hasarımız var. Zaten daha önce gelmişti. Randevu vermiştik söküm için. Bütün zarar ziyan malzemede. Arabanın altında hiçbir şey yok. Şurada biraz ben yanlış yapacağım. Tek
Yani aslında PPF görevini tamamlamış diyebilir miyiz?
Evet.
Sadece 4 ay geçti. Evet, aracımızı 4 ay öncesinden PPF kaplamayla komple kapladıktan sonraki 4 ay sonrası bugün. Gördüğünüz gibi küçük bir sürtme meydana geliyor. Aracımızı tekrar şubemize alıyoruz. Sadece kol kısmı değiştiriyoruz ki PPF'i kaldırdığımız zamanki süreçte kapıdaki boyada da herhangi bir zararın olmadığını sizler de görüyorsunuz. Bu da şu demek oluyor. PPF kaplama evet işçilik gerektiriyor. Evet, PPF kaplama doğru ürün garantisiyle doğru yerde yapılması gerekiyor. Ve ilerideki sorunlarda karşınızda bir muhatap mutlaka bulmanız gerekiyor. Aracınızı doğru yerde doğru ürünle koruma altına almak için bizlerle iletişime geçebilirsiniz.